Tüketici Hukuku Anıt Hukuk. Tüketici hukuku, tüketicilerin korunması, tüketici haklarının güvence altına alınması ve tüketici ile satıcı arasındaki ilişkileri düzenleyen bir hukuk dalıdır. Tüketici hukukunun temel unsurları ve konuları. Tüketici hukukunun temel amacı, tüketicilerin güvenli, adil ve dürüst bir ticaret ortamında haklarını korumaktır. Tüketici hakları, tüketici hukuku, tüketicilerin temel haklarını belirler. Bu haklar arasında yaşam, sağlık ve güvenlik hakları, bilgilendirilme hakkı, seçme ve karar verme özgürlüğü, şikayet ve tazminat hakkı gibi haklar bulunur. Tüketici hakları, tüketicilerin korunmasını sağlar ve adil bir ticaret ilişkisi kurulmasına yardımcı olur. Satış sözleşmeleri, tüketici hukuku, tüketiciler ile satıcılar arasındaki satış sözleşmelerini düzenler. Satış sözleşmeleri, mal veya hizmetin satışıyla ilgili tarafların haklarını ve yükümlülüklerini belirler. Tüketici hukuku, tüketicilere sözleşme öncesi bilgilendirme hakkı, yanıltıcı reklam ve açıklama yasağı, ayıplı mal veya hizmetlerin iadesi gibi konularda koruma sağlar. Tüketici ilişkileri ve koruma kuruluşları, tüketici hukuku, tüketicilerin haklarını korumak ve uyuşmazlıkların çözümünü sağlamak için tüketici ilişkileri ve koruma kuruluşlarını düzenler. Bu kuruluşlar, tüketicilerin şikayetlerini değerlendirir, tüketici hakları konusunda bilgilendirme yapar, anlaşmazlık durumunda arabuluculuk veya dava sürecine yardımcı olur. Tüketiciye aykırı uygulamalar, tüketici hukuku, tüketicilere karşı haksız, yanıltıcı veya saldırgan uygulamaların önlenmesini sağlar. Tüketiciye aykırı uygulamalar, haksız sözleşme koşulları, yanıltıcı reklam, dolandırıcılık, fiyat hileleri gibi durumları içerir. Tüketici hukuku, tüketiciyi bu tür uygulamalardan korumak için gerekli yasal düzenlemeleri sağlar. Tüketici mahkemeleri ve alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemleri, tüketici hukuku, tüketici uyuşmazlıklarının çözümünü kolaylaştırmak için tüketici mahkemelerini ve alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemlerini düzenler. Tüketiciler, uyuşmazlık durumunda tüketici mahkemelerine başvurabilir veya arabuluculuk, tahkim gibi alternatif çözüm yollarını tercih edebilir. Daha detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edin: anithukuk.com.